Merhabalar. Başkent Gaz Ankara bölgemizde firma sorgusu, bina sorgusu, abone sorgusu nasıl yapılıyor? Bu konular hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle programı ilk kurduğunuzda bir defaya mahsus firma bilgilerini sorgulamanız gerekmekte. Bunu iki yerden yapabilirsiniz. Birincisi Gasline 3D başlığı altında firma bilgileri var. Buradan girerek firma numaranızı yazıp sorgula dediğinizde ilgili alanlar otomatik olarak dolmakta. Hem mühendis bilgileriniz hem firma bilgileriniz otomatik dolmakta. Sizin yapacağınız işlem telefon, fax ve cep telefonu bilgilerini doldurmak. Eğer fax numaranız yoksa telefon numarasının aynısını buraya yapıştırmanız yeterli olacaktır. Firma yetki numarası dediğimiz 123.000 ile başlayan numaranız, bunu yazıp sorgula demeniz yeterlidir. Daha sonrasında firma bilgilerini bir yerden daha girebiliyorsunuz. Onu da gösterelim. Şurada i işareti var. Bu proje bilgilerini girdiğiniz alandır aslında. Info anlamında. Burada her çizdiğiniz projede proje bilgilerini doldurmanız gerekir. Burada sol alt köşede firma bilgileri diye bir seçenek var. Aynı ekrandır. Buradan da yine aynı şekilde firma bilgilerini bir defaya mahsus doldurmak gerekir. Bunu bir defa doldurduğunuzda artık çizeceğiniz her projede otomatik olarak çıkacaktır. Proje bilgileri kısmında yetkili mühendis kısmı otomatik de olacaktır. Birden fazla mühendisiniz varsa burada mühendislerinizi oktan tıklayıp seçebilir halde olacaksınız. Şimdi firma bilgilerimizi doldurduk. Proje bilgilerimizi nereden dolduruyoruz? Bunun da iki yeri var. Gasline 3D altında proje bilgileri ya da i işaretine tıklayarak kısa yol tuşu proje bilgilerine ulaşıyoruz. Aynı işlemi görmektedir. Burada proje adı kısmına müşteri adı soyadı genelde yazılmaktadır. Çizeceğiniz kişinin adını bu şekilde yazıyoruz ya da işletmenin adını, projenin adını belirliyoruz. Oluşturma tarihine kesinlikle dokunmuyoruz. Burada endüstriyel proje tiki, ruhsat proje tiki, imalat proje tiki sizin tikleyebileceğiniz alanlar değildir. Birazdan binayı sorguladığımızda, Vana ID ile sorgu yaptığımızda bu alanlar o Vana ID'nin SAP'den gelen cevabına göre, Başkent Gaz'dan gelen cevabına göre dolmaktadır. Endüstriyel bir proje ise endüstriyel tiki işaretli halde gelmektedir sorgu sonucu. Ya da ruhsat projesi ise zaten burada sorguyu bağlantı nesnesiyle, Vana ID değil bağlantı nesnesiyle yapmak gerekir ve uygunsa burada ruhsat projesi tikli halde gelir. Aynı şekilde Vana ID'yi sorguladığımızda eğer imalat projesi diye geliyorsa servis kutusu daha takılı değildir. Bina sokakta gaz vardır ama takılı değildir ya da takılmıştır, gaz verilmemiştir. İmalat projesi çizilebilir haldedir anlamındadır. Yani Vana ID'yi sorguladığınızda imalat proje tiki işaretli geliyorsa daha servis kutusu gazlanmamıştır demektir. Firma etiketi alanımız ise web sayfamızda etiket diye bir listelerde etiket diye bir alan var. Buraya herhangi bir açıklama yazıp projelerinizi buradan takip edebilirsiniz. Ahmet Usta'nın projesi gibi vesaire istediğiniz açıklamayı yazabilirsiniz. Bunu web sayfasından takip için kullanıyoruz firma etiketi alanını.
Yapı bilgileri kısmına gelecek olursak esas sorguyu burada yapıyoruz. Bağlantını Vana ID'yi buraya yazarak sorgulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Vana ID'mizi buraya yapıştırıyorum ve yapı bilgilerini sorgula dediğim takdirde bana sorgu sonucu geliyor. Bütün adres bilgisi ve kapalı, bunlara müdahale edemezsiniz. Daire işyeri sayısı geliyor. Bu önemli. Çünkü projenizdeki daire ve iş yeri sayısıyla kolon çiziyorsanız, projenizdeki daire ve iş yeri sayısı kazan sayısıyla çizdiğiniz projedeki bıraktığınız, koyduğunuz daire iş yeri kazan sayısı eşit olmalıdır. Eğer eşit olmazsa kontrollerde hata alıyorsunuz. Bazen binada gerçekten 18 daire 4 iş yeri olamayabiliyor. Atıyorum 19 daire 4 iş yeri olabiliyor. Öyle bir durumda Başkent Gaz'a müracaat edip birim sayısını, daire sayısını güncellettirmeniz ya da iş yeri sayısını güncellettirmeniz gerekiyor. Bu konuda da destek hattımıza gelen yardım taleplerinden bu şekilde bir geri dönüş sizlere vermiş olayım. Binayı sorguladığımızda gördüğünüz gibi binadaki tüm tüketim noktaları, birimler karşımıza dökülüyor. Burası A, B, C, D şeklinde 4 tane dükkanın olduğu ve 18 dairenin olduğu bir yer. Buradan daire numaralarını görebiliyoruz ve tüketim noktalarını da kopyalayabiliyoruz. Bu bilgiyi de verelim. Sonrasında buradaki sorgu işlemimiz, bina, Vana ID ile bina sorgu işlemimiz tamamlanmış oluyor. Birazdan daireden de tüketim noktası sorgusunu yapacağız. Onu da ayrıca göstereceğim. Yalnız ona geçmeden önce arkadaşlar burada ayrıca sayaç numarasıyla sorgumuz da var. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Sayaç sorgu butonuna tıklıyoruz. Sonrasında burayı silip numarayı buraya yazıp yapı bilgilerini sorgula diyoruz. Bu şekilde sorgu sonucu bize geliyor. Ve tüketim noktalarını burada görüyoruz. Tüketim noktasını ister kopyalayarak alabiliriz. Bakın daire 15 kopyaladığımız şey bu. Ve sayaca gelip sayaçta tüketim noktasını buraya yazarak yapıştırarak sorgulama işlemini yapıyoruz. Ama buna gerek yok artık. Daire numarasıyla direkt sorgu yapabiliyorsunuz. Mesela 14 yazdım. 14 nolu daire de var bu binada. Direkt sorgula dedim. Bakın daire 14 olarak sorgu geldi. Bina sorgusunu yapmıştık. Burada bir de sözleşmeli bilgileri kısmı vardı. Arkadaşlar bunu doldurduğunuz zaman, doldurmak zorunlu zaten. Ali Kemal Kulaksız olarak doldurdum. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya direkt sayacı koyduğunuz anda Ali Kemal Kulaksız olarak otomatik gelmekte. Yani sözleşmeli bilgilerine yazdığınız değer direkt sayaca işlenmekte. Bu sayede bir daha yazmak zorunda kalmıyorsunuz. Bunu da sizler için geliştirdik. Bina Vana ID sorgusuyla yapılmakta, sayaç no sorgusuyla yapılmakta, bir de tüketim noktasıyla sorgu işlemi yapılabilmekte.
Tüketim noktasını buraya yazıp sorgula dediğiniz takdirde burada tüketim no diye bir şey işaretlemenize gerek yok. Tüketim noktasından binayı buluyor ve Vana ID'yi buraya otomatik olarak yazıyor. Gördüğünüz gibi aynı binayı zaten yapmıştım. Oradaki bir tüketim noktasıyla sorgulamıştım. Direkt bu şekilde hem tüketim noktasıyla hem Vana ID ile hem sayaç numarasıyla sayaç sorguyu işaretleyerek bina sorgusunu yapabilmektesiniz. Biraz önce de zaten daire numarasıyla sorguyu burada göstermiştim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorguları nasıl yaptığımızı, sözleşmeli bilgilerini kesinlikle doldurmamız gerektiğini göstermiş olduk. Bu konulara dikkat ediyoruz. Servis vanasının özelliklerinde özellikle şu servis vana çapı servisten gelen, bina sorgusu sonucu servisten gelen değer otomatik olarak geliyor ve değiştiremiyorsunuz. Basınç bilgisini elle değiştirebiliyorsunuz ama sonuçta gelen bilgi şuradaki bilgiyle 50 ile aynı olmak zorunda. Sadece burada bir tik var. Basınç bilgisi size 50 geliyorsa bizim tarafta bunun karşılığı 75'tir. 50 yoktur. 75 olarak seçmeniz gerekir. Tutup da bunu 100, 200, 321 seçerseniz kontrollerde zaten hata veriyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Evet. Ankara için sorgularımız bu şekilde çalışmakta.